Herkese merhaba. Seyahate başlıyoruz. Evet, Pokhara Gölü'ne on günlük bir veda. Çantalarımız hazır, heyon hazır. Şimdi otobüs durağına yürüyoruz. Bir buçuk saat, belki bir saat falan sonra orada olacağız. Bileti alıp en yakın otobüs saatiyle yolculuğa başlayacağız. Size de bu videoda korona zamanı seyahatin nasıl olduğunu da göstermiş olacağım. Hadi başlayalım. Manzaraya bak. Dağlarla inekler. Yolun ortasında inekler kavga ediyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Yemin ediyorum Nepal bambaşka bir yer. Bak bak. İteliyorlar birbirlerini. Hadi oğlum. Bak, motor yolunu değiştiriyor falan. <laughs> Böyle bir ortam. Burası da daha full. Bak abi şu çöp kamyonu her sabah böyle çöp atıyor. Ha? Ha? No no. Abi baksana manzaraya. Sadece böyle yürüyorum bir şehirde, her yer dağ. Şanslılar ya. Adam şurada dükkanından dağ görüyor. Mükemmel.
Besi Sahab?
Hı?
You go Besi Sahab? Bandipur?
Bandipur.
No direct गाडी। छैन भनेको।
Sorry for.
You go A C bus, Dumre?
Hmm.
डुम्रेको एसीमा
Wallet.
Ticket यिनीहरूले ticket Basant यिनीहरूले ticket मागेको क्या?
Two Dumre for us. Two Dumre. With this, how we will take, buy the ticket?
No, you go
How we will buy the ticket? Ticket. How we can buy the ticket? So?
You go tourist bus, A C bus, local bus at this one.
No, no, not tourist bus, local bus. So where is going? Where is going? We want to go to Dumre.
Dumre, okay, okay.
How much the ticket?
three hundred.
three hundred. Okay, thank you. Thank you. Otobüsümüz böyle Dumre. Where you gonna sit?
Ah. Just sit. Sit. Otobüsümüz bu abi. Maske artık takıyoruz. Toplu ulaşıma girdik diye. Yapacak bir şey yok. üç yüz rupi Dumre otobüsü bu. Böyle. What you want? Yemek istiyorlar böyle pencerede. <clears throat> Food no. Otobüsü böyle direkt harekete geçtik, gidiyoruz. Abi yine lokal otobüs. üç yüz rupi kişi başı. altı yüz vereceğiz. üç saatlik yolculuğumuz var. beş dolara üç saat. beş kere sekiz kırk lira, iki kişi üç saat. Bence gayet uygun. Sakarya'ya gittiğini düşün. Bilet fiyatı yirmi T L. Çok iyi. Turist otobüsleri ise aynı yolu biraz daha hızlı gidiyor durakta durmadığı için. iki saatte gidiyor bin rupi, sekiz dolar, iki kişi on altı dolar. Vur sekize kırk sekiz, sekiz, seksen, yüz otuz sekiz. Çok para. Tavuk la bu. Chicken. Abla oturmadan önce dezenfektanla böyle sıktı koltuğa, ondan sonra oturdu. Burada Pokhara'dan çıkan otobüsleri sayıyorlar sanırım. Not etti gitti, hiç kontrol falan yok. altı yüz rupi, kırk lira, iki kişi. Kişi başı yirmi.
Abi şimdi mola verdik. Ağzımı açayım artık ya, nefes alayım. Mola verdik. Heyan tuvalete gitti. Tuvalet sanırım. Dağ manzarası buradan bile gözüküyor baksana. Kahvaltı falan dediler. Tuvalet molası yani. Bu arada Dumre dediğimiz yere son bir on dakika kala mola verdik. <laughs> Tüm başım ağrıdı ya. Wait wait. I want to eat breakfast.
Yeah, muffin.
Wow.
Haku family, Haku gift me.
Haku Koreli bir tane çocuk. Bebek. dört yaşında. Kahvaltı yapıyoruz. Öyle devam edeceğiz. Patatesli ne diyeyim, börek diyeyim. Pastiri diyorlar. Kaç para? üç lira. Wow, manzaraya bak. Böyle bir dinlenme tesisi gibi bir yere girdim. İçeride insanlar dalva atıyor. Sınır, sınırsız pirinç ve tavuk pilav tarzı bir şey. Thank you. Böyle. Dumre diye bir yere geldik. Bandipur şu tepelerde abi, oralara çıkacağız şimdi. Otobüs var ama biz yürüyelim diyoruz. Biraz vakit geçiririz. ninety-six.
Yeah.
What is it?
We call it 도시야, your city rate.
Ah.
In English, but Nepal only twenty percent people are living.
Ah.
I understand why.
So do you think this kind of village is city for them?
No, no.
Aa, Nepal'in yüzde yirmisi sadece şehirlerde yaşıyormuş. O da Katmandu, Pokhara falan o tarz yerler şehir. Fakat burası şehir değil bence ya. Burası yolun geçtiği bir yer. Wow.
Oh, there's temple. I saw.
Bizim için böyle sağa doğru içeri Bandipur'a çıkan bir yer bulmamız lazım. Bak şu siyahlı abi var ya, onlara sadu diyorlar. Ellerinde çomak var. Gidip para topluyor. Para alana kadar veya yiyecek alana kadar dükkanın önünden ayrılmıyor. Sürekli bastonuyla vuruyor, ses çıkarıyor, bir şeyler yapıyor. Adamları bezdiriyor, öyle para topluyor. Yoksa alamıyor para. Vay abi. Çok güzel.
Peach station. çok güzel.
Hmm. Böyle şimdi iki tane su alacağız. O yoldan yukarı doğru yürümeye başlayacağız. Namaste. We want to buy water. Two. Hmm. How much? Money.
पचास पचास।
Fifty. Just give fifty. I put in my bag. This is also other side. Thank you. Hı. Suyumuz da tamam, yola devam. Evet, bakar mısın? Yıkıldı yıkılacak. Şimdi burada kimse maske kullanmıyor. Çok nadir böyle bir on kişiden bir kişi falan. Ee, Katmandu yol üstü bir yer. Muhakkak her gün illaki başkent Katmandu'dan birileri geliyordur. Başkent Katmandu'da da şu an günlük dört bin korona vakası falan yaşanıyor. Yani öyle bir şey. Size zaten korona durumunu haritada gösteririm şimdi. Ee, güneye doğru indikçe korona artıyor ve biz de şu an güneye, yani Hindistan'a doğru iniyoruz. Lumbini diye bir yer var mesela, bu şeyin doğduğu yer, Buda'nın doğduğu yer. Onun doğduğu yerle Hindistan sınırı beş kilometre falan, yani yürüsen gidersin. Ve Hindistan'da korona vakası oluk oluk. Yani Amerika'ya geçti geçecek. Buralara geldikçe, böyle yolculuğumuz devam ettikçe durum tehlikelileşiyor. Size de aktarıyorum. Nepal'de korona önlemleri nasıl, seyahat imkanları nasıl, rahat seyahat ediliyor mu? Hepsini göstereceğim umarım. Şimdi otobüs maceramız bitti. Demre diye bir yerden geçip Bandipur'a, turistik bir yere iki saatlik bir yürüyüşümüz olacak. Onları da aktarırım. Ondan sonra Bandipur'da otel bulup yerleşeceğiz. Yemek yiyeceğiz, günü kapatacağız. Hadi. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.